Sürenizi başlatıyorum. Döndürelim puanları. Bir verdi Naciye, bir verdi Birgül, dört verdi Pardis, Huriye dört verdi. Niye bir?
Öyle.
Büşra'yla anlaştılar. <laughs> Bir verelim diye.
Yani çok şimdi yüksek puan herhalde hesabı yapıldı.
Yok, hiç haberim bile yok.
Ben şunu merak ediyorum. Ben 2 haftadır buradayım. 2 haftayı bitireceğiz. Hep Gizem'e 5-4 verdim.
Evet.
Yok, bir de verdin bazen değil mi?
İlk
İki de verdim,
Yok, iki de
defa
bir de verdim.
verdin.
düşük puan. Tamam, 2 de verdim. Siz de bana 2 verdiniz.
Bir de verdin.
Bir de verdim.
1 şu an veriyorum.
Yok, daha önce vermiştin.
Hayır, daha önce vermedim.
Geçen hafta bir verdin.
2 verdim ben sana.
Bakabiliriz eminim.
Yok yok.
Ben 2 verdim sana bir
Yok yok, eminim.
Neyse, tamam.
kere. Sen de onu bana iade ettin. Tartışmaya kapalı bir konu.
Sebebini söyle.
Çünkü benim puanım artık verdim, bitti.
Saygı duyuyorum.
Sebebini.
2 hafta bitecek. 5-4, 5-4 verdim. Naciye abla 5 verdiği zaman mesela benim de 5 verdiğim denk geldi. O zaman ittifak değildik. 1 verince mi ittifak oluyoruz? Bunu sormak istiyorum.
Var mı bir ittifak?
İkinci konu da ya öyle bir şey yok. Ben gerçekten bugün
Hani bugün bir çardak mevzumuz var ya, o yüzden.
Çardak yaramış.
yok. Öyle bir şey yok. Ben şimdi hep 5'i 4'ü 5'i 4'ü Gizem'e verdiğim için artık yani sürekli aynı puanları değiştirmek istedim artık.
Peki bunu ben mi istedim senden Büşra?
Çünkü herkes benden ne puan alacağını bilsin istemiyorum. Ve gerçekten bu puanı vererek de hani vicdanım rahat. Çünkü Gizem'i diğer günlere göre en beğenmediğim gün olduğu için bu puanı verdim.
Evet.
Tamam.
Yani bir koalisyon yok diyorsun.
Gerçekten yok. Yani Gizem beni az biraz tanıdıysa
Yok.
Sence var mı yok mu?
koalisyondan dolayı bir vermediğimi biliyordur.
Yani şu an bir olma, yani evet şey değil, beğenmemiş olabilir ama beğenmediği puanın biri olacağını düşünmüyorum Büşra'dan.
Var. <laughs> Bence var.
Ama saygı duyuyorum. Teşekkür ederim.
2 tane düşük
Bir şey söylemek istiyorum.
Başka bir şey yok.
puan var ya, o yüzden.
Zeliha ablacığım, biz bu koltukta otururken Gizem şu elbiseyi giydiğinde ben ne dedim?
Tamam canım.
Tamam güzeldir, şıktır. Ben ne söyledim? Gizem inşallah o elbiseyi giymezsin dedim. Hiç beğenmedim dedim. Bak daha buraya çıkmamıştı değil mi?
Evet söyle.
Sen ne dedin? Onu giymez, arkada onun mutlaka başka elbisesi vardır dedin.
Evet.
Değil mi?
Ya ben de ayakkabı ve çantanı
Ama beğenmiş, giymiş
İyi ki de bunu konuşmuşuz.
beğenmedim Gizem, o yüzden
yani.
Evet.
Evet.
Ama ben saygı
puanı
Yani
duyuyorum. Ama bu tarafı
değiştirmek istediğim için yani.
Naciye bir strateji olmadığını söylüyor.
Hayır yok,
Yok,
Evet.
Tamam.
kesinlikle.
gerçekten yok.
Evet, bir dakika.
Yok, konuş.
Evet, geçelim jüriye.
Teşekkür ederim.
Evet. Öncelikle Türkçe bilmezler, pardon. Şimdi şöyle ki bu çantayı artık hiçbirinizin elinde görmek
Görmek istemiyorum.
Benim elimde hep o oluyordu.
istemiyorum.
Yine valla görevde dedim çantaya.
Nasıl?
Çanta görevde.
gerçekten bu çantanın
Görmek.
Demin ben de Deniz'le Naciye'ye çantayı gösterdim.
Ama
Ben de hep ben.
ben yardım edeyim mi?
Elini acıtacaksın.
Bu çantayı gerçekten ama gerçekten artık hiç kimsenin elinde görmek istemiyorum.
Artık kına geldi ya.
Naciye'nin çıkan ağlıyor şu anda.
Ve
En sevdiği çanta.
Benim en sevdiğim çanta.
Naciye her kıyafete biliyorsun.
Naciye ablanın en sevdiği çantaydı ya.
bu kadar tekrara düşemezsiniz arkadaşlar.
Ver bana ver.
Naciye gitti çanta.
Gitti vallahi.
Vallahi.
İçinde bir şey unutmadın inşallah.
Gülşah Hanım keşke eve götüreydim onu ya.
Bir kolye var içinde.
Kolye kimin?
Şey küpem var da kolye buranın.
Keseceğine. Çok sevmiştim ben onu.
Al küpeni.
Bunu da kulağına takarsın diye mi aldın?
Yok, o benim değil. Yani içinde hep varmış.
Çok sevdim.
Naciye'nindir o çanta biliyorsun.
Seçmedim.
Kalıyor.
Naciye zimmetliydi.
Evet.
Evet, kolye vardır içinde.
Böylelikle bu çantamız geri dönüşüm kutusuna giderek
Çanta devri kapandı.
Evet.
başka bir renkte, başka bir modelde inşallah bize dönecek.
Gelsin.
Gizem, hiç beğenmedim seni.
Eyvah.
Bu kadar, dün ne kadar güzel gelmiş.
Ben de
Ya.
Bu nasıl yani?
beğenmemiştim. Ben de beğenmedim.
Hiç olmadı. Hiç olmadı yani. Ve Zeliha ablacığım yine fıstıksın.
Canım. Canımsın.
Böyle yapıyor canım.
Canım.
Böyle gülüyor, çok tatlısın.
<laughs>
Aşkım, seni çok seviyorum. Evet Gizem. İnşallah yarın daha iyi gelirsin diye düşünüyorum. Yarın bir de final.
He ya.
Buyurun.
Vallahi Zeli abla. Yani biz hemen hemen seninle ilgili her gün aynı şeyleri söylüyoruz. Vallahi billahi. Çok tatlısın.
Huriye'yi de ben seçtim. İkimiz giyelim bakalım Gülşah Hanım nasıl?
Nasıl? Kız rakibine sen mi seçtin?
Yani hemen evet beraber giyelim diye.
Al işte bak.
Dantel. Beraber seçme değil.
İkiniz de çok şıksınız.
Evet.
Evet.
Huriye, Nuriye, Duriye.
Gülşah Hanım'ın şeyini merak ettim.
Hepimiz onu şey.
Ne hur ne?
Yorumunu merak ettim.
Huriye, Nuriye, Duriye.
Şunu da söyleyeceğim.
Naciye.
Demin sen Gizem'i hiç beğenmeyince Naciye bana döndü, ne yaptı biliyor musun? Dedi ki
Oh.
Aşk olsun ya.
ben demiştim dedi.
Lerzan Hanım.
Ya ne kadar mutlu oluyorsunuz.
Yani şurada
Bu neyin kıskanç?
Çok.
Ya
Bak çok diyor.
çok üzülüyorum ya.
kıskanmak, bak bir şey söyleyeceğim. Mesela Allah beni bir sürü yetenekle göndermiş. Evet, bazı duygu şeylerimi de yüklemiş.
Oh be.
Ama mesela bu kıskançlık var ya, bu kıskançlık.
Çok üzülüyorum.
Ben bu kıskançlığı hayatım boyunca anlamadım ya.
Yok değil mi?
Bana Allah beni öyle dümdüz göndermiş ya. Ben de öyle bir şey yok.
Çok şükür.
Bu nasıl bir duygu? Birbirinize hasetleniyorsunuz resmen. Niye hasetleniyorsunuz anlamadım ki.
Anlatayım.
Burası bir yarışma.
Ben de bilmem.
Hırs.
Kıskançlık duygusunu anlatmak istiyor sana.
Lütfen dinliyorum.
Şimdi ben bir aydır yemeden içmeden kesildim zayıflamak için. Tık yok. Ama şimdi sizden bunu duydum ya. 5 kilo verdim burada oturduğum yerde. Her gün harikasın, güzelsin, 5'sin, 10'sun.
Ay.
Çatladım yani Gülşah Hanımcığım.
Uzun giyme diyorum ben.
Ben böyle bir şey görmedim.
5 kiloyu verdim valla koltukta otururken. Çok güzel.
Bu vermiş halini Naciye.
Evet, vermiş halim.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim mesela bir, ne bileyim böyle bir düşmanımla alakalı bile biri böyle bir şey dese benim nasıl umurum bile olmaz biliyor musun?
Ben seni çok seviyorum. Hep ona güzel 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 Olmamış olmamış bana çatlıyorum orada. Senin haberin yok benim içimden.
Sen ama herkese çatlıyorsun. Kim kime güzel dese
Aşkım burada benim bir
Yok, Gülşah
çatlıyorsun.
suçum yok.
Hanım'dan daha çok. Ne yapayım?
Aşkım burada benim bir suçum yok. O senin kendi çatlamandır.
Evet.
İnan bana benim burada hiçbir suçum yok. Ben farkında bile değilim yani.
Ben şimdi bu elbiseyi niye giydim biliyor musun sen?
Niye giydin?
Şimdi dün ben çıktım ya buraya.
Ha?
Seni üzdüm. Yorum yapmadın. Dedim şimdi onlara yorum yapacak.
Aa dur ben sana küsmüştüm dün.
Evet. Şimdi
Evet.
Kız unuttum onu.
dedim onlara yorum yapacaksın ya, ben de bunu giyeyim. Aynı bir kolu yok.
Naciye sen konuşurken Huriye'nin surat mimiklerini görüyor musun?
Kıskandın mı kız beni?
Yo, Huriye böyle göz deviriyor falan, böyle yapıyor biliyorsun.
Kıskanmaz o.
İşte o yüzden böyle bu tarz giydim.
Ben de kıskançlık yok ki.
Bir kolu yok. Dedim ki nasıl olsa bana küstün, bugün de belki yorum yapmazsın diye. Onlara yapınca dedim mutlu olurum. Ben de aynısını giydim ya.
Naciye abla istersen gel buraya, buyur gel. Burada hep beraber konuşalım.
Yok, ben seni böyle görünce daha mutlu oluyorum.
Çay söyleyeyim mi aşkım sana?
Yok.
Ha?
Hay Allah.
Ben sana baktım mı tamam yetiyor bana.
Evet, Bülent abi yorum yapıyor.
Canımsın.
Evet.
Evet, valla her zaman aynı şeyleri söylüyoruz Zeli abla sana. Maşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maşallah maşallah. Ve Gizem, ben şok.
Evet.
Evet.
Vallahi şok.
Haklısınız.
Ya evet. Bu fiziğe, bu güzelliğe olmuş mu?
Niye kapatıyorsun, değil mi?
Olmamış. Vallahi beğenmedim. Yani seni farklı göstermiş bu ya. Ya cıvıl cıvılsın abiciğim. Değil mi? Ya...
Anne olunca böyle olur dedim.
<laughs>
Ne alakası var canım?
Şey
Kız yok
Aa.
eğilip, hatta bunu giyerken de röportajda şunu dedim.
değil.
<laughs> Çocuk düşerse eğilmem kolay olur.
Sen anne rolünü karıştırmışsın aşkım.
Çocuk niye düşsün arkadaş?
Çocuk olunca öyle bir şey bekliyorum yani.
Evet. Onu bir kere hayal bile etme. Düşürme çocuğu.
Yani artık.
Babaanne kaldı.
Yani iyi yolda düş. Onu diyorum canım.
Durduk yerde niye düşürüyoruz çocuğu?
Evet, puanlar
Yani
Anne olsun da o zaman görürüz.
geliyor.
Hadi bakalım.
eyvallah.
Evet vay. Öyleli yani.
Hiç. Vallahi.
Teşekkür ederim.
2. Yaktın
İki.
Çok mersi.
Zeliha ablayı bugün, yaktın.
Evet.
Vallahi yak.
Peki, onları alkışlarla yerine alırken Naciye ve Deniz'i yanıma alıyorum.